Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Daha önceki Shopier videomuzda kayıt olmaktan ürün yüklemeye, indirim oluşturmaya kadar birçok şey yapmıştık aslında ama sizler yine yorum kısmında sorularınızı sormuştunuz. Ben bütün sorulara cevap vermeye çalıştım ama bazılarına uygulamalı olarak cevap vermem gerekti. O yüzden böyle bir soru cevap yaptım. Bu birinci part olacak. Bir de ikinci partımız olacak. Çünkü çok fazla soru var. Eğer bu videoda sorularınıza cevap bulamazsanız yine yorum kısmına yazın. Benim ikinci videoda anlatacağım sorular içerisinde yoksa sizin yazdığınız soruları da eklerim. Yine yorum kısmına cevap veririm ama bir video haline getirmeye çalışırım. Şimdi birinci sorunuz şuydu. Ücretlendirme ve kesinti nasıl oluyor? Shopier nasıl komisyon alıyor? Bu tam olarak anlaşılmamış. Ben iki örnek üzerinden gideceğim ve bunu size iki örnek üzerinden anlatacağım. Ama önce bu ücretlendirmeyi, kesintileri, komisyonu nereden görebiliyorduk? Bir ona bakalım, sonra buraya geri dönelim. Şimdi biz Shopier hesabımıza girdiğimizde dükkanımızı görüyorduk. Hemen sağ tarafta burada kendi dükkan logomuza tıklayıp şuradan ücretlendirme bölümünden buradaki komisyonları görebiliyoruz. Ben şimdi 5000 TL ve altı eğer aylık satış yapıyorsanız 5000 TL ve altı ben onu hesaplayacağım. Siz daha fazla satış yapıyorsanız kendiniz buradaki benim anlatacağım sayıları değiştirip kendi komisyonunuzu, kesintinizi hesaplayabilirsiniz. Buradan bakıyorduk. Kargo ücretine de yine buradan bakıyoruz. 3 tane anlaşmalı kargosu vardı. PTT, MNG, yurt içi fiyatlara buradan bakabilirsiniz. Benim anlatacağım kesintilerde kargo kesintisi yok. Sizler kargolarınızın kesintilerini de şuradan eklersiniz. Onu da biraz sonra anlatacağım. Hadi şimdi diğer ekrana dönelim ve sayısal olarak uygulamalı bir şekilde bakalım ne kadar komisyon alıyor. Şimdi öncelikle biz 5000 TL ve altı olacağımız için %4.99 komisyon alacak. 0.49 TL hizmet bedeli alacak. Bir de bu ikisinin toplamının %18'i kadar KDV alacak bizden Shopier. Buradaki KDV'yi karıştırmayın. Çok karıştıran olmuş. Bu bizim ödeyeceğimiz KDV ile hiçbir alakası yok. Bu Shopier'in bizden aldığı hizmet bedeli ve komisyonun KDV'si. Yani bu Shopier ile ilgili bir kısım. Bizim KDV'mizle hiçbir alakası yok. Biz ayrıca KDV, gelir vergisi vesaire bilmem ne zaten ödeyeceğiz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi diyelim ki 50 TL'lik bir ürün sattınız. Bakın burada ben kargo ücretlerini yazmayacağım. Onları siz sonradan gösterdiğim yerden eklersiniz. 50 TL değerinde bir ürün satarsak eğer bizim kesintilerimiz şöyle olacak. Birincisi %4.99 alacak bizden 2,495 TL. Ardından bir tane hizmet bedeli alıyor 0.49. Ne kadar yaptı? 2.985 TL yaptı. Bir de bunun %18 KDV'sini alacak. KDV'de 0.537 kuruş.
537 kuruş da bizden aldığında toplam kesintisi ne oluyor? 3.52 TL. Yani biz 50 liralık bir ürün satarsak 3.52 lira Shopier bizden kesinti alıyor. Bizim hesabımıza yatacak para da 46 lira 48 kuruş olacak. Şimdi hesaba para yatma olayı da şöyle oluyor Shopier'de. Haftalık ödeme yapıyor. Çarşamba günü sabah 10 gibi hesabınıza para yatıyor. Peki bu çarşamba günü sabah 10'da hesabınıza yatan para ne kadarlık bir sürecin satışı? Salı günü, yani bir gün öncesinin akşam 6'ya kadar sattığınız bütün ürünlerin parasını çarşamba günü ödüyor. Yani şöyle bir şey yok. Ben salı günü sabah bir satış yaptım, bir hafta sonra param yatmıyor. Salı günü akşam 6'ya kadar yaptığım bütün satışların parası çarşamba günü sabah 10'da hesabıma yatıyor. Harika. Şimdi gelelim ikinci konuya. Bu bir tane ürün sattık, 50 liraydı. Müşteri alışveriş yaptı. Bize ne kadar yattı? Bunu konuştuk. Şimdi bir de farklı bir şey yapalım. Bu sefer müşterimiz ya bu üründen 3 tane aldı, aynı sepete ekledi, aynı alışveriş yaptı. Yani tek seferlik bir alışverişten bahsediyorum. Bu üründen 3 tane sepete ekledi veya farklı farklı işte 50 50 50 değil de 100 lira, 20 lira ve 30 liralık 3 tane ürün ekledi mesela. Toplamda sepeti 150 lira oldu. Peki burada ne yapacak? Shopier nasıl bir kesinti yapacak? Her ürün için ayrı ayrı mı hizmet bedeli alacak? Nasıl yapacak? Bir de bunu hesaplayalım. Burada önemli olan şu, tek seferlik bir alışveriş yapıyor. Yani sepetine ekledi, tek seferde alışveriş yapıyor. Şimdi burada kesintimiz şu oluyor. Shopier'in aldığı 0.49 TL hizmet bedeli sadece alışveriş bazlı. Yani tek tek ürünlerden 10 tane sepete ürün eklemiş. Her birinden 0.49 almıyor. Alışveriş bazlı alıyor. Bir daha hesaplayalım. 150 liranın %4.99'u buymuş. Ardından bir tane sadece hizmet bedeli alıyor 0.49 lira. Toplamda oluşan fiyat 7.975. Bir de bunun %18'ini alıyor. KDV'sini alıyor. 1.435'te o. Toplam kesinti 9.41 lira oluyor. Yani biz 150 liralık bir ürün satarsak hesabımıza geçecek para 140 lira 59 kuruş. Tamam. Kesinti olayını bu şekilde anladık. Ücretlendirme olayını bu şekilde anladık. Başa dönüp tekrar izleyebilirsiniz bunu. Eğer fiziksel ürün satıyorsak benim bu anlattığım kargo olmayan dijital bir ürün olabilir. Fiziksel bir ürün satıyorsak, kargoya biz veriyorsak, kargo ücretini biz ödüyorsak ve Shopier'in anlaşmalı kargosunu kullanıyorsak Shopier şunu yapacak. Siz kargo kodu oluşturacaksınız. Anlaşmalı kargolarından PTT, MNG ya da yurt içiydi. Bunlardan birinden kargo kodu oluşturuyorsunuz. Ürün satışını tamamlarken. Bu kargo kodunu gidip PTT'ye söylüyorsunuz. PTT sizden o an para almıyor. Ne oluyor? Shopier bu yatıracağı 140 liradan o kargo ücretini otomatik düşüyor.
İade yaparken de aynı şekilde, onu da biraz sonra anlatacağım zaten. Şimdi ücretlendirme kesinti bu. Gelelim ikinci soruya. İkinci sorunuz da şuydu. Müşteriler siparişlerini nasıl takip edecek? Yani sürekli size mi soracak yoksa bunu sistem üzerinden takip edebiliyorlar mı? Tabii ki edebiliyorlar. Müşterileriniz satın aldıktan sonra onlara bir sipariş numarası gidiyor. Sipariş numaranız şu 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 diye. Müşterileriniz şunu yapacak. Gelecekler sizin Shopier dükkanınıza. Bu sizin Shopier dükkanınız. En alta inecekler. Buraya gelip sipariş takip numaralarını girecekler. Alışveriş yaptıktan sonra onlara verilen sipariş takip numarasını buraya girecekler ve siparişlerinin ne durumda olduğunu buradan görebilecekler. Gelelim üçüncü soruya. Dükkanımda telefon numarası görünmesin istiyorum. Ne yapmam lazım diye. Bakın bende sadece burada mail görünüyor. Telefon numarasının görünmesini istemiyoruz. Bunun için ne yapmamız lazım? Yine geldik Shopier hesabımıza. Dükkan yönetiminden dükkan seçeneklerine geliyoruz. Dükkan seçeneklerinde şuradaki telefon numarası kısmını silerseniz eğer dükkanınızda şu şekilde telefon numarası görünmez. Bu arada silinen bu numara, yani dükkan yönetiminden sildiğiniz bu numara Shopier hesabınızdan silinmiyor. Yani size yine ulaşmak istediklerinde Shopier destek ekibi ulaşabiliyor. Çünkü o neredeydi? O hesap yönetiminde, hesap bilgilerinde. Hesap bilgilerinde telefon numaranız duruyor ama dükkan yönetiminden numarayı kaldırırsanız dükkanınızda bu telefon numaranız görünmez. Gelelim diğer soruya. Şöyle bir soru vardı. Ben bundan bir önceki videolarımda Etsy ve Shopier'de dijital ürünü nasıl satabileceğinizi anlattım. Canva ile yaptığınız bir tasarımı dijital ürün olarak nasıl satabilirsiniz bunu anlattım. Ve şöyle sorular geldi. Ben de dijital ürün ekleme kısmı açılmıyor. Ne yapmam lazım diye. Bakın o alan şurada. Ben ürün listele dediğimde en altta özel listeleme bölümünde şöyle dijital ürün teslimatı yazıyor. Muhtemelen sizde bu yazmayacak. Peki bunu nereden ekleyebiliriz? Nasıl bulabiliriz bunu? Hemen burada geliyoruz entegrasyon kısmına. Uygulamalar bölümüne gelip şuradan uygulama ekle diyoruz. Uygulama ekle dedikten sonra bakın burada dijital ürün teslimatı var. Bu Shopier'in ücretsiz şekilde sunduğu bir uygulama eklentisi. Bunu uygulamayı ekle diyoruz. Bu eklentiyi ekledikten sonra artık satış yapmak istediğinizde ürünler, ürün listeleme dediğinizde özel listeleme bölümünde bu alan size de açılıyor olacak. Şimdi bir sonraki soruya bakalım. Ben Shopier'in kargo anlaşmasını kullandım diyelim. İade yapıldığında yine kargo anlaşmasını kullanabiliyor muyum diye bir soru vardı. Tabii ki kullanabiliyoruz. Burada şöyle bir şey var. Ben fiziksel ürünümü Shopier'in kargo anlaşmasıyla kullandım diyelim. Kodu aldım, yolladım. MNG kargo ile yolladım. Eğer iadeyi de ben yapacaksam, yani iade ücretini de satıcı olarak ben ödeyeceksem şöyle bir şey yapabiliyoruz. Siz ürünü gönderdikten sonra, kargo numarası aldıktan sonra size ikinci bir bölüm daha açılacak. İade kargo kodu oluştur ya da işte ikinci bir kargo kodu oluştur diye. Burada iade kargo kodunu alıp müşteriye söylerseniz iade edeceği zaman MNG kargoya gider ve o kodu söyler. Müşteri hiçbir şekilde para ödemez. Siz de hiçbir şekilde para ödemezsiniz. Size ürün gelir. Size haftalık yatacak paradan iade kargonuzun fiyatında Shopier düşer. Yani Anlaşmalı kargoyu iadede de kullanabiliyorsunuz. Eğer siz iadeyi ödeyecekseniz, alıcı iadeyi ödeyecekse o zaman zaten bir şey yapmanıza gerek yok. Direkt sizin adresinize ürünü yollayacaktır. Bir sonraki soruya bakalım. Dijital ürün satıyorum ben. Dijital ürün satışımı nasıl tamamlayacağım? Şimdi bu da çok sorulan bir soruydu. Çünkü orada bir kargo kodu, kargo numarası istiyor sipariş tamamlayabilmek için. Orada diğer bölümünü ya da dijital ürün teslimatını seçtiğinizde yan tarafta kargo kodu isteyecek sizden. Oraya herhangi bir şey girebilirsiniz. Ben mesela dijital ürün sattığımda ya da bir hizmetimi sattığımda oraya şöyle bir şey yazıyorum. Bu ay Mart ayı ise mesela ya da Nisan ayı ise Nisan yazıyorum. Büyük harflerle Nisan, yani Türkçe karakter kullanmadan böyle bir şey yapıyorum. Ya da Ocak ayında satış yaptıysam Ocak yazıyorum. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. O alana bir şey yazmanız gerekiyor. Diğer ya da dijital ürün teslimatı seçip yan tarafa istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Gelelim bir sonraki soruya. Bu da son sorumuz olsun. Yine şöyle bir şey çok soruluyor. Biz ürün görseli yüklemek istiyoruz ama bu görselleri nasıl yükleyeceğiz? Boyutu ne olacak? Ben burada Canva'yı kullanıyorum. Eğer Canva kullanmayı bilmiyorsanız yine benim anlattığım videolarım var. O videolara bakabilirsiniz. Şöyle bir şey, kare format, yani Shopier destek ekibinin söylediği şey de bu. Kare formatta bir görsel yükleyin diyor. Kare formatta görsel de şöyle oluyor. 1000'e 1000 ya da 1080'e 1080. Hemen burada Canva'ya geldiğinizde sosyal medya bölümünde şurada zaten kare görsel var. Buna tıklayıp görselinizi oluşturabilirsiniz ve bu şekilde görünür. Bakın şöyle gayet güzel, telefonda da webde de tablette de kare format yüklediğinizde gayet güzel görünüyor. Son bir soru daha geldi aklıma, onu da yanıtlayayım, öyle bitirelim o zaman. Bir de şimdi Shopier yeni bir özellik getirdi. Artık ürünlerinizin videosunu da yükleyebiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapabiliyoruz? Bakın yine ben size göstereyim. Ürün listeleme dedim. Şurada video dosyasını bu alana sürükleyin diyor. Normalde sizde ürün görselini yükleyin diyor ama bende videoda diyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Yine entegrasyon bölümünden uygulamaya geliyoruz. Uygulama ekle diyoruz ve alt tarafa inip buradan ürün videolarını seçiyoruz. Ürün videolarını seçtikten sonra bu da yine ücretsiz bir eklenti Shopier'in sunduğu. Bunu ekledikten sonra artık siz de benim yaptığım gibi ürün listele dediğinizde bu şekilde dikey formatta görsellerinizi yükleyebiliyorsunuz. Ürün görselleri, ürün videolarınızı yükleyebiliyorsunuz. Satın almak isteyenler için bence daha güzel olur. Ürününüzün her tarafını çekip gösterebilirsiniz. Ya da bir hizmet satıyorsanız eğer hizmetinizi siz anlatabilirsiniz. Çünkü Shopier'de biliyorsunuz şurada kısıtlı bir imkanımız var. Burada anlatabildiğimiz şey kısıtlı. O videoda siz sunduğunuz hizmeti anlatabilirsiniz. Bu şekilde sorularınızı uygulamalı olarak yanıtlamaya çalıştım. Yine farklı sorular var. Onları da belki part 2 yaparız. Siz aklınıza takılanlar olursa yine yorum kısmına yazın. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım.
Size son bir duyurum daha olacak. Onu da söyleyip videoyu bitireyim. Normalde ben bu Instagram hesabımı kullanıyordum ama hesabım kısıtlandığı için ikinci bir hesap açtım. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Dijital Burhan'dı benim normalde Instagram adresim. Şimdi dijital.burhan olarak değiştirdim. Bu hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim. Nasıl kısıtlama aldı, nereden anladım, nasıl oldu, ne yapmamız lazım vesaire. Bunları anlatacağım bir videoda olacak. Abone olursanız o videoyu da kaçırmamış olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.